Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerikle FIFA yirmi bir TOTY takımına oy vereceğiz sizlerle birlikte. Kaleci, kaleci, defans, orta saha ve de şeyi forvetleri seçeceğiz. Bakalım kaleciyi kime seçelim? Bakalım. Bakalım. Hmm, bu kadar mı aday var? Ben Alisson'a vermek istiyorum. Böyle mi? Evet, böyle. Sol beke Arnold kesinlikle. Ne hep Brawl çekiyoruz diye böyle bir şey yapmak istedim. Ben yok, Robertson daha çok hak ediyor, onu koyalım. Ee, Ramos'u koyalım, ne kadar sevmesem de. Bir de Van Dijk. Sen dur burada. Nereye? Şimdi bakalım bakalım kimler var burada. Bayağı bir biri var aslında. Son'u koymak istiyorum şuraya. Toni Kroos buraya. Bir de Kimmich'i koyalım. Bence gayet ideal. Yani hep Brawl Stars çekiyorum diye bugün değişik bir şey çekmek istedim. Kaç? üç tane forvet. Bakıyorum. Messi bir koyalım hemen. Messi'yi affetmem ben. Buraya Salah'ı koyalım. <laughs> Aman yanlış anlamayın. Bir de Ronaldo'yu koymak istiyorum ben. on üçte rekor kırdı. İlk on birim bu şekilde. Alisson, Robertson, Van Dijk, Sergio Ramos, Alexander Arnold, Kimmich, Son, Kroos, Cristiano Ronaldo, Salah ve Messi. Hatta Salah'ı kanada koyalım şöyle. Tamam. Kabul ediyorum. Oyu gönder diyorum. Oy verildi. Takımım bu şekilde. Şöyle hatta görseli indirelim. Evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Değişik bir içerik yapmak istedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.